Erşan adamın adı. Erşan Kuneri.
Evet.
Which is Sean Connery. Come on. Come on. Böyle olmadığını bilmeyen bil, bil, Erşan Kuneri kun kun bir şey demek.
Erşan Kuneri. Kuneri.
Yani Arapça gibi yani ya da işte Kürtçe olabilir, bilmiyorum. Kun bir şey demek. Farsça mı? Thank you. <laughs> ee, Erşan Kuneri e, aslında bir seks filmi prodüktörüydü şeyde, e, Gora'da. Ben onun e, karikatür bir karakterdi. Onu birazcık daha e, dramatikleştirmek derken komedik anlamında değiştirmek değil de daha gerçek kılmak için bin dokuz yüz seksen bir ve seksen ikideki maceralarını e, çok güzel bir kadroyla ama yani bir birbirinden yetenekli e, bir kadroyla altı saatlik bir şey yaptım. Ve bu bir dijital platformda yayınlanacak. altı saat yani ekstravaganza. Soru sorabilir miyim?
Tabii ki.
Ama müzik, müzik masasına. Dostlar oradasınız değil mi? Teoman'la babasının yaşının toplamı elli yedidir. Teoman şarkıyı yazdığında babasının öldüğü yaşta olduğuna göre Teoman'ın gerçekte müziği bırakması gereken yaş kaçtır? Bunu bir Teoman şarkısıyla cevaplayın. on yedi, evet. Bu kadar. Espri bu.
Daha...
Ve bütün <laughs> ve bunun sonuna şunu ekleyebiliriz. Cem Yılmaz bitmiş. <laughs> Bunu ne olur ekleyelim. Ben senin her şeyinim, avucumun içi gibi bilirim.
<laughs> Birazdan belki. <laughs> Cem, senin bir de bütün bu filmlerinde kullandığın, kendi bestelerini yayınladığın bir portal var. SoundCloud galiba. Orada C M Y L M Z diye kendi şarkılarını yayınlıyorsun.
Evet.
Ama devamlı bir müzikle alakan var aslında. Birazdan bunları da irdeleyeceğiz. Bu ama e, yani hep kendi müziğini yapıyor olman ya da bunları aranjesine kadar stüdyonda e, çalıştırıyor olman neyin acaba, e, neden kaynaklanıyor acaba? O ilk başta tırnakları yediğin için hani istediğin şeyi yapamadın.
<laughs> Ya enstrü, enstrüman, enstrüman çalamıyorum ama son otuz senedir, yani otuz küsür yıldır, yani işte genç çocuklar bilir, yani Atari bin kırktan beri işin bilgisayar bölümündeyim yani.
Tabii.
O, o konuları çok iyi bilirim. Dolayısıyla e, enstrümanist olmayan bir ilgi duyan bir adama, ses duyan bir adama, birazcık olsun müzik teorisi bilen adama falan o cihazlar çok yardımcı oluyor. Eskiden daha mekanik, yani bıcık bıcık diye sesler duyuyorduk. Şimdi öyle de sesler duymuyoruz. Dolayısıyla benim aslında yaptığım e, müzikler sanki başkası yapmış gibi tınlıyor. Doğruyu söyleyeyim. Yani benim yaptığıma çok az insan inanıyor çoğunlukla. Diyelim ki Athena Gökhan'la bir Illuminati toplantısında bir araya geldik. Diyelim ki. Ve ben diyorum ki işte Gogo diyorum, şunu dinlesene ben yaptım diyorum, inanmıyor. Çoğunlukla inanmıyor. Mazhar abiye dinletiyorum, inanmıyor. Halbuki yani o mesela bir şarkı yaptığı zaman benim umudum var falan, benim hala, ben inanıyorum.
E tabii.
Haksızlık bu yani. Ee, yakın zamanda sana da dinlettim bir şeyler. Sen de inanamadın.
Evet, evet.
Bu inanamama hali otuz senedir sürüyor yani.
Ya aslında bu inanama değil.
Bunu sen yapmamışsındır diye.
İnanamama değil de yani o kadar iyi ki. E, şimdi karikatürün iyi, işte esprilerin iyi, filmlerin iyi, herkesin hayatında bir iz bırakıyorsun, bir enteresan tat bırakıyorsun.
Aha, e, estağfurullah. Aşk olsun.
Bir de müzik iyi olunca hani mesela benim bir tek müziğim var açıkçası ya da birçoğumuzun sahnedeki işte onunla uğraşıyoruz.
Estağfurullah. Aşk olsun. Olur mu öyle şey? O açılıştaki espriler neydi öyle?